Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Miraç. Bugün sizlerle birlikte e, ne yapıyoruz? Ee, şey no, hem e, Brawl B S oynuyoruz. Hadi bakalım. Bayağıdır oynamıyorduk. Hadi bakalım Baba Piro otuz bir. Girdik. Hadi bakalım. Baba Piro otuz bir. Oha, adamın kadro, ay kadro diyorum ya, adamın savaşçılar çok güçlü. Dikkat etmemiz lazım. Aha, geldi geldi. Geldiler abi. Oğlum sana hayırdır lan. Gel la gel. Gel, senden korkan senin gibi olsun. Gel la gel gel gel. Ay senin iki saatte doluş. Yahoo yes. Soktum. Çok iyiyiz. Bak bak beni gördü o. Çok çok. Hop senin. Heh. Şöyle çok sokuyoruz sıra sıra. Burada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Red Ball videosu çekecektim de. Artık yani eskisi gibi sarmıyor abi ya. İlk çektiğim zamanlar çok sarıyordu ya. Amına koyacağım. Lan yarram senin var ya anan. Tövbe ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Belir şunun. Şu kanala bir abone oldum. kırk bir abone olmuşum. elli abone olmak istiyorum. Canlı yayın falan açacağım da açamıyorum. Abone olmuyorsunuz. Niye? Dur. Burada şarkı yaptık. Ya pot gibi oldu. Yani çok kötü oldu. Şarkı biz dinleyince ama güzel ama ya kötü ya baya. Özellikle kapağı çok kötü, pot gibi. Kapağı şey ya, kapağı çok kötü.
Kapağı kötü ya bu. Hı. Abone olun da şunlara bir çok koyayım ya. Ben neyim? Memati ne yapıyorsun? Hop. Of bakkala. Koyuyorum. Ultim var şu an o kadar. Abi yapma yapma yapma. Hop bakkal. Ne oldu, soktum mu? Soktum oğlum. Tek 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 yavaş yavaş içten içten sokuyoruz. Şöyle hop yan hop üstü hop dört hop gizemli hani savaşçı yes be diyeceğim. Savaşçı çıkmamış. Oğlum savaşçı çıktı sandım ya. Of. Neyse. Yapacak bir şey yok. Dur lan. beşe beş var mı? S M S. Du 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 du. Dun, dun, dun. Du, du, du. Oha! Oğlum karşı taraf niye bunlar hep bu karakterleri almış ki abi? Leo mu la bu? Oğlum bu karakter yeni mi geldi? Haberim yok ama. Abi bana bir vurun. Abi bana bir... Abi göremedim bir an ya. Hadi oğlum vur lan vur. Vur. Hadi be. Alacağız. Bu maçı alacağız. Ya doğrucuk. Hop vur lan vur. Allah'ım ya. Lan oğlum at onu. Vur lan gol. Good job. Hadi bakalım yeniyoruz. Defansı koruyorum. Defansı koruyorum. Oğlum şu adamı vurun. Beni bir salın diyor adam. Vur oğlum vur. Ha tamam. Good job. Attı ya. Adam adam. Geldi adam. Bu video on iki dakikalık o ya da on dakikalık falan olsun. Bir mana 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 mana.
Stars. Koş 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 Hadi oğlum. Yes, let's go. Lan oğlum bak bir yere yat sen, bir yere yat ya abi. Bak yere yatacaksın. Kız oğlum sen kime vuruyorsun lan? Oy soktu soktu. Oğlum bu hesabım yeni açtığım için öbür hesap gitti. Neyse bu hesapta devam edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Eski hesabım çok güzeldi. Miraç Kral. kırk yedi tane falan karakter vardı. Ona e, on altı bin kupaydım sanırsam. Oğlum bak. Ayıp ettiniz ya. Gol yenmeyin. Neyse ben şöyle bir defansı koruyayım. Şurayı kaleyi koruyacağım. Oğlum bak ben bunlara çok fena sinir oldum. Hadi oğlum hayırdır la. Hayırdır. Hayırdır oğlum hayırdır hayırdır. Ya bana bir at. Bana bir koy. Lan oğlum ne yapıyorsun bana atıyor ya. Allah'ım bana niye atıyorsun sen? Vur vur. Oy soktu soktu. O beni hop destansı hop bir şey çıkmadı. Bismillah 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 bismillah. Tamam devam. Seç devam ki. Şöyle beş yüz doksan tamam. Let's go devam ediyoruz. Beyler haydi abo elli abone ya. Yarım kalsa da geldi bana. Oğlum bizim adam bekliyor, yardıma git yardıma. Allah. Şöyle.
Hop nereye gidiyorsun la? Bakkala gönderdik. Şöyle bir bakkal. Hop bakkal. Hop bak. Ana. Hayır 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 hayır. Adamlar boş. Adamlar boş. Adamlar boş. Adamlar boş. Bak orada biliyorum abi. Biliyorum biliyorum biliyorum. Tamam. Çok. La oğlum onlar duvarın arkasına nasıl vuruyorlar ya? Abi ya çözemedim gitti ya. Duvarın arkasına vuruyorlar. Hayret bir şey. Hayırdır birader? Beni mi öldüreceksin lan sen? Ne diyorsun oğlum? Hop bakkal. Haydi oğlum. Puh kara köpek seni. Puh kara köpek. Hop. Bak duvarın arkasından bir daha vurun var ya sizi öl... Ankara kızları da boş sev diyecek, sevmeyecek. Kara rüzgarına sev diyecek, sevmeyecek. Ya abi yeter daha oğlum. Beyler. Ya yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Lan oğlum yemeyedik. Yes. Oğlum hayır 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 hayır. Bitireceğim. Senin ama. Topu uzaklaştırsana, mal mısın sen? Sokuyoruz, tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. Hep bunlar klas. Hop şuraya bir ulti. Hop şuraya bir ulti. Abi yardıma gelin artık ya. Gel buraya, gel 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 gel. Vur oğlum artık. Puh kara köpek seni. Hadi hadi oğlum bas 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 bas. Hadi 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 hadi. Ya abi ya ben ne güzel orada golümü atacaktım. Bunlar yaptı ya. Ne güzel golümü atıyordum ya. Evet, yapacak bir şey yok. Görevler gelmiş. Neyse arkadaşlar, bu videodan da böyle olsun. Güzel video oldu. Hadi görüşürüz. Ee, bay bay.